Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 6 Eylül Pazartesi, Amerika Kentucky yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar ben 3. koşudan itibaren başlayacağım. Çünkü şu anda saatleri burada görebiliyorsunuz. Saat 19.55, yani birinci koşuya yetişmesi biraz zor. Şunu da belirteyim. Yine veriler yok. Yurt dışındaki veriler yok. Türkiye'deki veriler yok. Yani Türkiye'nin artık TJK'nın bu işe bir çözüm bulması lazım. Yani bana göre dünyanın en güzel yerlerinden birisi burası ama hiçbir veri olmaması kötü. En azından şunun safkanların yarışlarını gösterin. Yani bunu diğer Amerika'nın diğer yerlerinde, eyaletlerinde veriyorsanız bunları da vermeniz gerekir. Yani siz en azından bir yarışsevere eğer gerçekten bir hizmet vermek istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Yani bunu en azından ben TJK için konuşuyorum arkadaşlar. Bazen böyle konuşmalar yapıyorum. Arada sırada en azından sizlere bir fikir sahibi veya bir şeyler anlamanız açısından, yani benim de bazen bilmediğim şeyler muhakkak oluyor. En azından sizlerin de bazen yorumlarda söyleyerek beni de en azından bilgilendiriyorsunuz. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani karşılıklı bir fikir alışverişi muhakkak iyi ama bazı arkadaşlarımız maalesef bunlar rahatsız oluyor. Sürekli bugün iki kişi birden yine aynı şekilde çok konuşuyorsun, işte başımız ağrıyor, beynimiz yok gibi laflar konuşuyor. Ben anlam veremedim yani. Burada benim konuşmalarım inanın tamamen sizlere faydalı olacak şekilde. Neyse arkadaşlar, zaten bu sadece şu anda üyelere özel olarak yayınlıyorum. Yani o arkadaşlar zaten üye değil. O yüzden bunu seyretme gibi dertleri, sıkıntıları olmayacak. Yani böyle bir dertten kurtarmış olacağım onları. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi burada hiçbir veri olmadığı için benim yani nelere baz alıyorum? Ben öncelikli olarak söyleyeyim. Orijinleri bir kere ilk önce zaten ilk takıldığım yer orijin. Orijinlere bakıyorum, performanslara bakıyorum, jokeylere bakıyorum. Bir de şu at sahibi antrenörler, bunlar gerçekten iyi. Yani bunları tanıdığım atlar, at sahipleri, antrenörler var. Bunlar çok önemli faktörler. Tabii ki şeylere, handikap puanları muhakkak çok önemli. Çünkü en azından Amerika'da en baz alınacak şeylerden birisi handikap puanlar. Yaşlarına bakıyorum. Bu yaşlar benim apayrı bir şey. Tabii çim pist olduğu için genelde çim orijinli, ağırlıklı orijinlere bakıyorum. Yani mesafe tutar mı onlara bakıyorum. Yani değişken şeyler ama en önemli şey bana göre performans arkadaşlar. Tamam, burada yazmış at 1-1 6-2 yapmış ama hangi grupta yapmış, nerede yapmış? İşte benim için önemli olan o aslında o. En azından oradaki baz alırsak daha faydalı, daha güzel olacağız. Bakın dünkü birinci altılı ganyan 92 bin lira gibi bayağı güzel bir para verdi. Çünkü neden? Herkes karambole oyun oynadı. Benim sevdiğim bir sağ olsun bir kardeşimiz de var. Ordu'dan. Buradan ona da çok selamlarımı söylüyorum. Yani kuponunu gösterdi bana, 5'te kalmış. 5. ayakta yattı. Vallahi üzüldüm, ne yalan söyleyeyim ki yani yazdığı tek attığı yerde 3. olmuş Safkan. 12 nolu Safkan'ı tek bırakmıştı. Yani tutmuş olsaydı inanın Baya baya güzel olacaktı. Şans işte, olmadı mı da olmuyor. Yani yapacak bir şey yok. Ama bugün program güzel. Bakın şu anda en kötü ikramiyeli yarışı 26.915 lira. Yani şuradaki bir maiden var mı? Bir dakika maiden'ı göstereyim. Bakın maiden'lar bile 80.000 dolardan başlıyor. Yani bunlar az para değil arkadaşlar. Bu sizlere yetişmez. İkinci koşu vallahi yetişir mi? Bu ikinci koşu ben en azından tuttum safkan söyleyeyim. 6-7 tutuyorum ben burada. AGF'de de birinci, ikinci at çıkmışlar zaten. Ben üçüncü koşu yani 7'li plasa ayağından itibaren yorumlardan başlayayım. Sizlere de bol kazançlar, bol şanslar diyorum. Bakalım böyle güzel bir yere dediğim gibi yurt dışında da siteler nedense bu Kentucky'yi vermiyorlar. Yani Amerika'nın bütün yarışlarını veriyorlar. Bir tek Kentucky'de ne var, dokunulmazlık mı var, ne var anlamadım. Yani burayı sanki sır gibi saklıyorlar. Hiçbir sitede vermiyor. Yani benim gördüğüm sitelerde vermiyor. Tabii başka siteler veriyordur ama bunun da herhalde Kentucky'nin kendi sitesi olması lazım. Valla onu araştırmak lazım. Ben iyice bir detaylı bir şeye gireyim. Herhalde bu ay büyük ihtimalle hep Kentucky oynayacağız. O yüzden hazırlık olmakta fayda var tabii ki. Arkadaşlar herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen yarış programımızı açalım. Bir üçüncü koşuda şartlı dişi dirayet 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusuna gördüğünüz gibi 16 safkan var. 3 safkan, 1, 2, 3, 4 safkan yarışta çıkmış. Evet, bir de Antalya varmış. Bakın arkadaşlar, <laughs> görüyor musunuz? Daha Antalya bile Amerika'da koşma durumundaymış ama maalesef koşmuyor. Keşke koşsaymış. Bayağı da iyi bir performansı var. Orijin de iyi. Neyse 13, 14, 15, 16'nın çıkmış olduğu yarışta 12 safkan arasında koşacak olan bu 7'li plase ve 3'lü Ganyan'da gördüğünüz dünkü 3'lü 7'li plase bayağı güzel para verdi. Ben ısrarla diyorum yani şuradaki bu tip programlar 7'li plase biraz daha ağırlıklı verin. Gerçi tamam ikramiyesi birim fiyatı pahalı biraz ama en azından birinciyi bulamasak ikinciyi bulalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim sıralama 9 nolu Bloody Mary Morning. Bir Lionel Go temsilcisi Rodney Prescott'la start alacak olan Safkan şu anda evet favori konumda olan bir isim ve bana göre en yüksek handikapa sahip bir isim. Büyük ihtimalle de kazanması gereken isim. Tabii ki rakipleri var. Bunlar kimler? 5 nolu Sunny One. Bir Dairetin temsilcisi Julie Burker'i start alacak olan Safkan da performans olarak harika ve güzel bir orijine de sahip. Yani performansına baktığınız zaman yani bu atı gel de yansıma diyeceksiniz. Bu bayan jokey olması lazım. Tabii baktığınız zaman son 5 yarışın 2 birinciliği, 3 tane ikinciliği. Tam bir istikrar abidesi bir safkan. 10 nolu Discreet Kitty, bir Discreet Cat temsilcisi Miguel Menar'ı start alan safkan. Son yarışta kazanmış bir isim. Daha sonra 3 nolu safkan My Winter Rose. Evet, My Winter Rose bu safkan da bir Royzen Dela temsilcisi Eddie Dominguez'e start alacak olan safkan da yine güzel performansıyla şans verdiğim isim olacak. 12 nolu Malibu Moira, bu Uncle Mo temsilcisi. Bu safkanda baktığımız zaman arkadaşlar kusura bakmayın biraz şeylere gidiyoruz. Tabii Uncle Mo temsilcisi 12 nolu safkan Rafael Bejanoro yine buranın etkili jokerinden ve son 3 yarışı üstte kazanmış bir isim. 12 nolu Malibu Moira'dan bahsettik. Tabii ki son olarak da 7 nolu Vortex, bir Twilight Candy temsilcisi Julian Leparox'a start alan safkanda yine güzel performansa şans verdiğimiz. Yani zor bir koşu. Yani açık ve net konuşayım. Bayağı bir zor koşu burası için. Tabii burada baktığım zaman bir iki tane Joy temsilcisi var. 8-10 safkan. Yani bayağı alt yazılıyor. Ama ben önceliğin 9'dan yana kullanıyorum şansımı. En azından bu safkan handikapın en iyi safkanı ve bayağı da performansı iyi. 9 önce, daha sonra 5, 10, 3, 12, 7, 8 gibi sıralama gidiyor arkadaşlar. Yani 7 piyasa biraz riskli ayak oldu. Biz neyse altılı ganyan ayağımıza geçelim arkadaşlar. Bu günün ikinci altılı ganyanın açılışı alalım. Dördüncü koşu Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metrelik çim koşusunda burada 7, 13, 14, 15, 16 nolu safkanların yarıştan çıktığını görüyoruz. Yani 11 safkan gözüküyor şu anda. Benim sıralama şu şekilde. Ben 1 nolu Praire, bir War Front temsilcisi Miguel Mena start alan safkan bayağı güzel performansıyla benim de ilk sırada şans verdiğim isim. 6 nolu War Cross, yine bir War Cross temsilcisi Florent Jaros gibi yine iyi jockey ile start alıyor. Biraz sürpriz konumda olan bir isim. 10 nolu Super Desing, bir Super Saver temsilcisi Joel Rosario start alan safkan'da ilk kez start alacak olmasına rağmen bugün çok adından söz ettiren bir isim. En azından yurt dışı orta haritaların söylediği kelime bu. Bir de 3 nolu Button Boy, bir Franchise temsilcisi Julian Leparox'ta start alacak olan safkan'da yine benim önlerde şans verdiğim isim. 1, 6, 10, 3. Bu 4 safkan bir tık da olsa ön planda ama 5 nolu Emperador, bu Curling temsilcisi James Graham'la en azından güzel bir performansı var. Bir de 4 nolu Core Integrity, bir Into Mission temsilcisi Michel Muri ile start alacak olan safkanda yine önlerde şans verdiğim isim var olacak arkadaşlar. 1, 6, 10, 3. Önce 5 ve 4, daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Ama 6'sı da bana göre yazılır. Tabii burası sağlıklı bir koşu olması açısından. Günün 5. koşusu opsiyonlu satış koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda evet, burada çıkanlar var. 5, 8 ve 14 nolu safkanların çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Burada baktığımız zaman hemen 5. koşudan benim sıralama şu şekilde olacak. 3 nolu Karon, bir Tata Link temsilcisi Florent Jaros'la start alacak olan safkan. Benim ilk sırada şans verdiğim isim bu pistte iyi koşar. 13 nolu Hemp Hemp Horoy. Bir Artie Schiller temsilcisi Sonny Leon'la start alan safkan son yarışı kazanmış ve grubun bayağı yüksek handikaplı atlarından birisi. 11 nolu Apsam, bir Hardspoon temsilcisi Tyler Gaffoni ile start alacak olan safkanda yine güzel performansıyla şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'de favori konumda olan bir isim. Ve 12 nolu Yongel Warfar, bir Animal Kingdom temsilcisi Rafael Bejanaro'la start alacak olan safkanda yine önlerde şans verdiğim isim. 3, 13, 11, 12 bu 4 safkan biraz daha olsa ön planda tuttuğum isimler. Ama 4 nolu King Meister ve Bodomeister temsilcisi Joel Rosario ile Bir nolu Little Menage, bir Into Mission temsilcisinde Jose Ortiz'de biraz daha geniş at yazmak isteyenler için önereceğim isimler olur arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldik. Evet, opsiyonlu satış koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre çim koşusunda burada benim şans verdiğim isim 5 nolu Army Candy olacak bir Twilight Candy temsilcisi Tyler Gaffalione. Tyler Gaffalione bizim ismini değiştirmiş bu TJK, bu adamın Gaffalione diyor. Bu Tyler başka bir insan mı acaba? Tyler Gaffalione. Vallahi ben de Tyler Gaffalione'nin bizim bildiğimiz Tyler Gaffalione var ama bu o mu acaba? Ama odur herhalde. Benim bugün favorim bu safkan. Zaten Türkiye'de bayağı favori konumda. Altınoğlu Secure Connection bir Data Link temsilcisi. Güzel orijinli Julian Leparox'a start alacak olan safkan bana göre en sert ciddi rakip görünümde olan isim. Yani ben 5-6 biraz daha ön planda tutuyorum. Eğer bir 3. safkan yazma gereği duyanlar için Jose Ortiz'e start alacak olan 10 nolu Southern Mama bir Elusive Quality temsilcisini de 3. safkan olarak yazmak isteyenlere önereceğim isim olur. Günün 7. koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metrelik çim koşusuna 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben burada 3 nolu Setting the Mode bir Lea temsilcisi, Türkiye'de öyle bir Lea temsilcileri var. Tyler Gaffalione start alacak olan bu safkanda evet burada Tyler diyor. Bakalım, bakın az önce dediğim şey buydu işte, Tyler Gaffalione. Bakayım aynı isimden var mı? Bakın burada da Tyler Gaffalione demiyor da başka bir şey diyor. Tyler Gaffalione. Bilmiyorum, belki matbaa hatasıdır. Neyse arkadaşlar, ben bu 3 nolu Setting the Mode bu Lea temsilcisini Tyler Gaffalione ile banko olarak tutuyorum arkadaşlar. Ben bugün bu safkanın güzel performansıyla kazanmasını bekliyorum. Günün 8. koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre çim koşusunda 3 nolu safkanın yarıştan çıktığını görüyoruz. 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışta da 10 nolu King's Mission bir Into Mission temsilcisi Chris Landoros'a start alan safkan. Benim ilk sırada şans verdiğim isim, bayağı da sürpriz çıktı bu safkan. Yani %3'lük oranıyla 7. sırada bayağı sürpriz çıktı şansa. 4 nolu Herling bir Amerikan temsilcisi Javier Castellano start alan safkan. 246 gün önce koşmuş olduğu yarışı kazanan bir isim. Yine bence de iyi bir ekürde zaten Paradise Farm Club. Bu adamların zaten dünya kadar atları var. Bir de 2 nolu Gypsy King bir Summer Front temsilcisi Oil Rosario start alan safkanda yine favori konumda olan bir isim. 14-2 öncelik şans verdiğim isim. Eğer bir safkan daha yazabilirseniz şu 7 nolu Amanis Kit'ten bir Kit'ten Joy temsilcisine Andres Ullao'la şans verdiğim diğer isim olur. 14-2 daha sonra 7. Günün önemli koşulardan birisi olan 9. koşu son koşu. Aristokrat Juvenile Fillies Stakes. Bir dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim yarışı, açık bir yarış. 5 nolu safkanın yarıştan çıktığını görüyoruz. Benim burada önce şans verdiğim isim 10 nolu Rago Diamond ve First Samurai temsilcisi Jose Ortiz'de ilk şans verdiğim isim, tek yarışını kazanan bir isim. 8 nolu Sol Doroda bir California Crown temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan safkan da yine ikinci yarışında birinciliğiyle bayağı etkili bir safkan. Zaten orijinde bayağı kuvvetli. Bir de 2 nolu Toner Lusa, bir Nigus temsilcisi Florent Geras'la start alan safkan da yine tek koşmuş olduğu yarışı kazanan bir isim. 18-2 öncelik şans verdiğim isim 7 nolu Stepper, bu Far Front temsilcisi Corey Lenara ile bir de 6 nolu Ying Yang, bir Point of Entry temsilcisi Joel Rosa ile buraya genişletmek isteyen arkadaşlara önereceğim isimler olur. Arkadaşlar şablonu okuyayım ben. Üçüncü koşu 9, daha sonra 5, 10, 3, 12, 7, 8. Dördüncü koşu altılı ganyan birinci ayağı yani 1, 6, 10, 3 önce 5, 4 daha sonra. Beşinci koşu 3, 13, 11, 12 daha sonra 4, 1. Altıncı koşu 5, 6 daha sonra 10. Yedinci koşu 3 tek. Sekizinci koşu 10, 4, 2 daha sonra 7. Dokuzuncu son koşu 10, 8, 2 daha sonra 7, 6. Herkese bol kazançlar, bol şanslar. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.